うん。 Gelmesem kırılır mı dalları selvilerin? Gelmesem hangi deniz senin kalbinden derin? Yıkılır mı ansızın orada bir can tanesi? Bir duy, yalnızlığımı inleten kimin sesi? Hani bir bak diyorum o şehrin yollarına. Belki bir gölge olup düşerim kollarına. Sen ey beni bekleyen sonsuz acı ve umut gelmesem de göklere bakmadan beni unut Gelmesem de bulutlar kuşlar rüzgarlar gelir Dağlar senin o rüya gözlerine eğilir Ufuk alır yüzünün renginden beyazını Mevsim sana getirir baharını, yazını Korkma, kış bende kalır yıllar boyu bilmezsin Saçlarına damlalar düşer gülüm, silmezsin İçimden kopmuş gibi dinlersin şarkıları Gülümserken sessizce ağlatırsın suları Sular durulmayacak biliyorum bu yerde. Beni bekleyen hayal ölümden az ilerdi. Derdimde hangi çığlık biriktiyse söyledim. Sevda denen ateşi tende pinhan eyledim. Ne geçtiğim topraklar benimle bakar sana, Ne de yokluktan sızan zehir karışır kana. Korkma, Karanlığın da bir gün yüreği sızlar. Gelmesem de ruhumdan sana gelir yıldızlar.